Hocam, cinayet silahı için ne diyorsunuz?
Oldukça keskin bir alet.
Et bıçağı, falçata gibi bir alet mi?
Yok, geniş uçlu değil, daha çok neşter.
Neşter. Nasıl? Bana bir örnek gösterebilir misiniz?
İşte bunun gibi 15 numaralı uç.
Ben hocam onun bir resmini alabilir miyim?
Özcan'ın babasını sorguladık. Hilmi'nin oğlundan haberi bile yok.
Özcan zenginlik içinde ama denetimsiz büyümüş. O yüzden canı ne istiyorsa yapıyor. Dün gece Ece'yi öldürmek isteyenler Özcan'ın ekibi.
Ayrıca Kürşat'ın kızı Cemre'yi tehdit edenler de onlar.
Bu ekibin kaçıncı suçu bu peki?
İntihar olarak kayda geçen 5 kadın ölümü. Hepsi Özcan'ın yönlendirmesiyle yaşanmış. Şantaj ve zorbalıkla.
Peki Özcan'ı Kürşat öldürmüş olabilir mi?
Yok baba. Kürşat dün evden hiç çıkmamış. Evini gören bütün kamera kayıtlarını kontrol ettik.
Özcan'ın ölümü çete içi hesaplaşma olabilir.
Ne berbat gençlik bu böyle ya. Nedir bu?
Özcan öldü diye durmaz bunlar.
Hele o Babür yok mu o Babür? Asla rahat durmaz o.
Babür'ün evindeki aramada bir şeyler çıktı mı peki?
Çıktı baba. Aylin.
Efendim? Ha. Evet, bulduğumuz flash diskten bazı önemli resimler çıktı Rıza Baba. Ekrana veriyorum şimdi.
Geri zekalılara bak ya. Silahla poz verince adam olacaklarını sanıyorlar.
Yalnız nereden buldularsa epey silahları varmış.
İçlerinde bir de kız var.
Kürşat'ın kızını tehdit eden de bir kızdı.
Belki aynı kızdır.
Anladığım kadarıyla bunlar kendi mekanlarında çekilmiş resimler. Toplandıkları sabit bir yer olmalı. İşte orayı bulmaya çalışalım çocuklar.
Tamam baba.
Tamam baba.
Hayırdır? Nereye böyle?
İzmir'e. İzni kopardım bizimkilerden. 2 günlüğüne gideceğim. Hüsnü abi de idare edecek.
Hadi ya. <laughs> Ne güzel.
Hadi sen de gelmez misin? Ha? Hadi bu sefer beraber gidelim.
Ya bu ne kadar tatlı bir teklif böyle ya. Tam kapı ağzında hem de. Hayır, 10 dakika geciksem seni evde bulamayacağım bir de. Şansıma bak.
Saçmalama ya. Seni görmeden gitmeyecektim herhalde. Hazırlanıyordum.
Çok affedersin, pardon. Ben yanlış anlamışım. Çok şık hareket ya Hakan'cığım. Teşekkür ederim.
Her seferinde böyle mi olacak Aylin? Her gidişimde gelişimde. Bir de bunlarla mı uğraşacağım ben? Bir günde şu yolu huzurla gidip gelsem olmuyor mu? İzin vermez misin?
Estağfurullah. Bütün yollar, bütün izinler, hatta bütün İzmirler senin Hakan'cığım. Git. Güle güle.
Eksik olma.
Sen de. Sen de eksik olma.
Pardon. Bir şeye bakmam gerekiyor da.
Buyurun. Sorun değil.
Olayın yaşandığı yer, şu barla ilgili bir şey hatırlıyor musun?
Hemşire hanım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buraya geldiğimiz günü hatırlıyor musunuz?
Tabii hatırlıyorum.
Komiserim hoş geldiniz.
Selam. Mesai bitti. Bu gece sivilim.
Bu gece sorgu yok yani.
Yok. Bu gece sivilim, sivil. Kafa dağıtmaya geldim.
Tam kafa dağıtmalık bir kokteyl biliyorum.
Peki, hazırla bakalım.
Hemen geliyor.
Beni görmeyi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim küçük hanım. Adım Fiko. Yani Fikret. Komiser Fikret. Öyle basit bir iki soruya ne dersin? Tabii seni yormadan. Çünkü doktoruna söz verdim, sonra kızar bana. Pekala. Şimdi aradığımız adamlara ilişkin verebileceğim bir detay ya da işimize yarayacak bir ayrıntı. Hatırlıyor musun öyle bir şey?
Harikasın Demet. Harikasın. Hadi. Anlat bana. Anlamadım. Bir daha söyleyebilir misin? Ya da dur. Ben yaklaşayım en iyisi. Kimse duymaz bizi. Aramızda kalır. Olur mu? Yani yaklaşabilirim değil mi sana?
Ha bu arada Hakan 2 gün yok. İzmir'e gidiyor, haberiniz olsun.
Fiko mesaj atmış. Demet'in değerleri iyiye gidiyormuş.
Hah.
Konuşmaya da başlamış.
İyi bari ya. Bir ara biz de uğrayalım.
Alo.
Kürşat'la ilgili gelişme var.
Ne olmuş Kürşat'a? Kızıyla mı ilgili?
Hatları zaten takipteydi. Az önce bir telefon aldı ve evden çıktı. Şu an yolda.
Kim aramış?
Kimliğini tespit edemedik. Muhtemelen Cemre'yi tehdit eden sapık. Küfür, kıyamet birbirlerine girdiler.
Ulan Kürşat, ulan. Bir de sen çıktın başımıza.
Zorla öldürtecek kendini manyak.
Tam nerede buluşacak bunlar?
Konum yolluyorum abi.
Yolla. Dur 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 sen dur.
Neredesin lan köpek? Adi herif, çık ortaya! Çıksana lan karşıma! Erkek gibi çık lan karşıma. Gel lan buraya. Gel lan.
Tüm bölge ekiplerinin dikkatine. Sur dibinde çatışma ihbarı. Tekrar ediyorum. Sur dibinde çatışma ihbarı.
Yetişemedik ya.
Bas gaza oğlum, bas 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 hadi.
Tamam komiserim.
Hadi şimdi gel lan sıkıysa.
Kaçtı.
Kaçtı. Kaçtı.
Abi burada, burada yaralı var.
Yaralıya bakın.
Ah, ah kolum. Ah.
Başkomiserim sıyırmış.
Bir tek bu mu?
Evet.
Oğlum niye bize haber vermeden iş yapıyorsun ya?
Bilinen yere acil ambulans.
İzzet anons geç.
Sen tut şunu abi. Takip etmeyecek miyiz başkomiserim?
Takip edeceğiz. Anons geç sen.
Bölgedeki tüm birimlere. Şüpheli şahıs skuterla kaçtı. Şahıs bir kişiyi yaraladı. Silahlı ve tehlikeli.
Geç kalmışız ha?
Evet, kıl payı kaçırdık baba ama Kürşat'ta kıl payı kurtardık.
Kızım için yaptım abi. Sadece onun için.
Oğlum bize söylesen çoktan almıştık herifi. Sen de postu deldirmemiş olurdun. Hem herifi kaybettik bir de seni kaybediyorduk.
Evladımı tehdit etti. Ne yapsaydım?
Ya ölseydin? Ya mermi koluna değil de göğsüne isabet etseydi? O zaman ne faydan olacaktı kızına?
Anlaşıldı. Serbest bırakın. İhbar geldi. Eşkaldeki gibi motorlu birini yakalamışlar ama Babür değilmiş.
İstanbul'da her yerde arıyoruz. Elbet bir yerden çıkacak.
Mağaranın olduğu bölgenin ekiplerine bilgi geçtik mi? Belki o taraflara gider.
Yerel ekibe bilgi verdik. Bakalım.
Siz ne yaptınız? Evet Eda Nur.
Gişe otoyol dahil bütün trafik kameralarını inceliyoruz müdürüm.
İzleme merkezinde bilgi geçtik. Oradan da takip ediyorlar.
Bölgedeki tüm virane haldeki binalara bak, inşaatlara falan da bak. Ya bak işte kardeşim, her yere bak.
Evet. Ne durumdayız arkadaşlar?
Henüz bir şey bulamadık ama her yerde arıyoruz müdürüm. Şehirdeki tüm ekiplere bilgi geçtik.
Özcan öldü. Ama çetenin durmak gibi bir niyeti yok. Oktay Savcı'yla da görüştüm. Bu adamların bir saat bile dışarıda serbest kalmalarına tahammülüm yok çocuklar. Ona göre. Elinizden ne geliyorsa fazlasını yapacaksınız.
Anlaşıldı müdürüm.
Neresi burası?
Gençlerle birlikte sabaha kadar araştırdık ama bir sonuç çıkmadı.
Çiftlik, bağ evi gibi bir yer ama.
Ben bir şey deneyeceğim. Hakan şu dosyaları versene bana.
Ne oldu, bir şey mi buldun?
Durun bakalım başkomiserim. Kafasını karıştırmayalım.
Ne oldu şimdi ya?
Bir dakika.
<clears throat>
Tamamdır, işte burası.
Fondaki yerlerle de birebir aynı. Fotoğraflar burada çekilmiş.
Aferin Selim, aferin.
Çetenin karargahı burası o zaman.
Babür büyük ihtimalle buraya saklandı.
Müthişsin Selim. Vallahi çok akıllı bir karım var.
Oho, bilmez miyim ya? Çok akıllı, çok. <laughs>
Arkadaşlar gelin toplanın.
Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bir dakika bile beklemeye tahammülüm yok. Gidin ve bitirin bu işi, bitirin, tamam mı? Hadi. Meslek hayatımda 40 yılı geride bıraktım. Bu zamanın yarısını birlikte geçirdik. Hüsnü'ye sorun, Mesut'a, Aylin'e sorun. En eski onlar, iyi bilirler. Her Allah'ın günü kötülüğün akla hayale sığmayan başka bir türüne rastlıyoruz. Birileri yaşadığımız hayatı bilgisayar oyununa çevirdi. İnsanlar nereden nereye geldi diye kendime sorduğumda aklıma gelen tek cevap maalesef şu.
Her şey hazır mı?
Tabii ki.
Yüksek güvenlikli cezaevlerinden yüksek güvenlikli sitelere. Biliyorum dayanmak zor. Bilhassa ruh yorgunluğu, karamsarlık, mutsuzluk insanı fena çökertir. Ama tıpkı Köroğlu'nun dediği gibi mert dayanır, namert kaçar. Sizler dayananlarsınız, onlar kaçan. Sağlam dönün, tamam mı? Bu bir emirdir.
Maskeler! İkiniz traktörün oraya. Siz çardağı tutun. Siz sol tarafa geçiyorsunuz. Siz de kapıyı tutun.
Buraya geldiğimiz günü hatırlıyor musunuz?
Tabii hatırlıyorum.
Odaya bir şey aramaya gelmiştiniz. Aradığınız neydi?
Bir neşterdi.
Neşter. Peki daha sonra bulundu mu o neşter?
Hayır, bulamadık.
Buna benziyor muydu?
Aa evet. Hatta aynısıydı, aynı uç, 15 numara.
Ha bunlarda ne mermi bitiyor ne de silah lan.
Adam işini bitirdi. Sonra dedi ki ona, senin çiçek harbiden çok güzelmiş. Bana bir tek o derdi. Çiçeğim derdi bana.
Çetin bu. Ölmüş mü?
Bunun burada ne işi var?
Başından beri onlarlaydı. Özcan'ı da bu öldürdü.
Kızın cep telefonu polisin elinde. Dikkatli olun, sonra konuşuruz.
Özcan'ın salaklığı. Yakalanırsa hepimiz yanarız. Sen kaybol ortadan.
Teşekkürler. Alo.
Alo benim.
Söyle.
Akşamı unutma. Mağaradayız.
Unutmadım. Orada olacağım.
Yola inelim. Orada ayrılırız.
Tamam hadi.
Her şeyi sahte, yediği dayakta. Ya kafasını vurdu bir yerlere kendi yaptı ya da ne halt ettiyse artık.
Ölmek için elinden geleni yaptı.
Başardı diye üzülemeyeceğim.
Ben, Çetin, Babür, Özcan. Şeytanın ordusunu biz kurduk. Çetin'le Özcan babaları üzerinden arkadaş. Beni de bu sayede yanına işe aldırdı. Çetin ve Özcan çok yakındı. Ama işin beyni Çetin'di. Onun zorlamasıyla şiddetin dozu arttı. Tecavüz ve cinayetler başladı. Babür'ün de hoşuna gitti önceleri. Hatta bizim gibi ilk katılanları yetersiz bulup sağdan soldan ne kadar sabıkalı tip varsa onları da aramıza aldılar. Ama Özcan öldürmeye doymadı. Arka arkaya.
Sen de bana öyle masum ayağı yapma. Bütün bu kızları sen tuzağa düşürmedin mi?
Doğru. Ben düşürüyordum. Çetinse kızları kendisine aşık edip...
Sen de en az diğerleri kadar keyif aldın bu işten.
Neyse ne, her şey bitti zaten.
Yanlışın var. Daha yeni başlıyorsun. Seni bekleyen cezaevinde bir ömür. Yaşına bakarsak epey uzun sürecek.
Ben burada çok aile gördüm. Bir sürü acılı aile. Yakınlarını kaybettikten hemen sonra onlarla son kez vedalaşan çok anne, çok baba gördüm. Hepsiyle içim yandı. Sizin yetiştiremediğiniz evlatlar başka evlatların hayatını mahvetti.
Ömrüm geçer şehrin sokaklarında, gecesi gündüzü siner üniformana. Küçük bir çocuk selam verince sana, çektiğin zor.